Dayı.
Oğlum ne cüzdanı, ne cüzdanı,
Çıkar lan cüzdanını.
Ne cüzdanı lan? Ne diyorsun lan sen?
ne açma falan yok. Onanı lan!
Beyler 80'i sakın geçmeyin. Allah Haydar ne oldu?
Lan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir mod videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün mod videosunda Getir kuryesi olacağız. Yanımızda bizim klasik balıkçı arkadaşlar var. Hasan Salih Afyon var. Onlarla birlikte bugün Getir kuryesi olacağız. Değişik değişik araçlarımız var. Onlarla birlikte kuryecilik yapacağız bugün. 24 saatliğine bir Getir kuryeciliğini deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu arada videoyu beğenip aynı zamanda da mod önerilerinizi aşağı yorumlara yazıp kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Evet Furkan, ne yapıyorsun?
Öyle ya yani yeni iş aldım getirden.
Hepinizi işe sokuyoruz şimdi değil mi? İbo ne yapıyorsun la orada
Aynen öyle.
Aynen.
anasının şeyinde? Oha! Oha İbo.
Hay maşallah.
Çekirge İbo. Salih Afyon görmeyeli ne yapıyorsun la?
Cüneyt Arkın bu.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de aslanım benim. Bu adam bizi hapisten kurtardı lan. Bu adam var ya. Aslanım benim.
Ne zaman ya?
Tek sıkıntı uygun beden olmadı getirdi.
Hapise mi girdin sen?
<laughs> Aa bu arada ben de
Bizim niye haberimiz olmadı?
Evet.
bir Getir kıyafetlerimi giyeyim. Bekleyin. Evet arkadaşlar Getir tişörtünü de giydim. Bir bineyim arabaya. Hop. Şimdi buradan direkt Getir şeyine gidiyoruz. Bugün güzel bir kuryecilik yapacağız. Bakalım kaç para kazanacağız beyler, merak ediyorsunuz mu?
Allah çok merak ediyorum ben.
Çok merak ediyorum ya.
Ben de merak ediyorum.
Soygun artık kaymadı vallahi ya.
Güzel.
Lan burası tanıdık geldi mi?
Gelmez mi?
Allah Allah.
Gelmez. <laughs>
Gelmez mi ya?
Allah Allah. Ben bir burası Migros sezdim. Bu burada bir Migros vardı sanki. Artık yok herhalde.
Evet evet.
Vardı vardı.
<laughs> Artık yok.
Evet kasiyer.
Mazi gözümde canlandı.
Aha geldik.
Kasiyer.
Geldik arkadaşlar.
Oo.
Şimdi arabalar dışarıdaymış.
Bakayım şöyle ya.
Dur. Şunları şuraya koyalım.
Bu arada Haydar sen ne zaman hapse girdin ya? Onu söylemedin bize.
Ya onları ben size anlatayım bir ara ya. Arabayı şuraya koyayım ben. Siz yoktunuz tabi. Beni Hasan Salih Afyon ve maymun arkadaşları kurtardı ya.
Maymun arkadaşlarımı.
Aynen öyle.
Maymun mu?
Çıplaklar kampındaydı ya.
Çıplaklar kampında hani bizi dövenler var ya.
Lan o biz onları
Aa onlar.
Onlar.
dövdük oğlum, hayırdır. <laughs>
Yürü git, ağzına sıçtı senin orada. Ufak bir replay alalım burada.
Ha bir de şu.
Tamam dedim.
Kaçma domuz gel buraya.
<laughs> Vuruyor. Ne de?
Ama bak gördün mü İbo nasıl seni dövmüş.
Ben onu dövdüm ya.
Bak.
O ilk vuruşu yapan oydu sadece.
Allah onlar o videoya bakabilirler bence ya kanaldan.
İflahım yok.
Bakabilirler bir.
Aynen aynen.
Ya.
Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi direkt fırına geçiyoruz buradan. Direkt yapacağız takolarımızı, şeylerimizi. Sonra Getir kuryesi olarak götüreceğiz. Şimdi ilk önce beyler gelin. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Haydar alalım.
Bir hijyen şart değil mi Furkan?
Aynen öyle. Ben hijyeni çok severim.
Hasan Salih Afyon sığabileceğim belli yıkamaya. Şimdi sonra. Ona ne vardı? Sonra borna.
Ne dinliyorsunuz? Porno.
Ah, Eti pişir.
Sorma sorma.
<laughs> Eti pişiriyoruz şimdi.
Sorma.
Aman Hasan sen lafından kaçır.
Hasan Salih Afyon yeme sakın etimizi.
Oo. O da yapıyor lan.
Müşteriler bekliyor daha.
En sağda nasıl yapıyorsan?
Yaparsın sen, yaparsın. Köşeden atıyorum. Ben de şu an yerden et alıyorum gibi ama.
He, he, İbo da Haydar'ı tokatlıyor gibi arkadan ama.
<laughs> Değil mi?
<chuckles>
Benim götümü pişiriyor. İbo ne yapıyorsun?
Bu 31'e gülen çok aşağı.
Oh, izleyenler aman çok beğenecekler yiyenler.
<laughs> Ay, ya tamam.
Çok çok güzel olmuş ya sen de bırak.
Aha takomu verdi. <laughs> Ne oluyor lan? Kim lan bu? Biliyor musun onu? <laughs>
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ne oluyor lan?
Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Şimdi taco etini <laughs> hazırladık. Şimdi arkadaşlar takoyu paketliyoruz şimdi etimizi.
Yemeğe gitmiyorum ben bir direkt.
Aa, gel, nasıl geliyor, nasıl geliyor? Bak bak bak.
Oh, biz geldik, biz geldik.
Allah.
Adam nasıl koşuyor?
Hasan Salih Afyon çok koşmasın. Deprem oluyor.
Aa, biraz garip duruyorum ama.
Tamam, paketledim ben. Şimdi şuradan da şey alıyoruz. Sipariş alıyorum arkadaşlar, bekleyin. Aldım. Nereye verdi siparişi? Oha, buraya verdi. Şimdi buraya verdi. Beyler ben aldım siparişi. Sizin neresi?
Ben de aldım.
Ben Mirror Park'ın orada çıktı benim sipariş.
Allah Allah.
Aa, benim de orada.
Benim de orası.
Hadi gelin. Ben arabayla mı gitsem motorla mı gitsem ya?
Allah.
Hasan Salih Afyon çekil.
İbo o motordan in.
Oha.
Ben o motora para verdim, o motordan in.
Beyler bu motor ön kaldırıyor mu? Dur dur
Kaldırıyor
Benim motor
bakayım.
kaldırıyor.
kalkmıyor.
<laughs> Hadi motor.
Hasan senin motorun kaldırmaması normal bence ama.
Kalkmıyor.
Haydar bana bak, bana bak, bana bak. Oo.
Şu Hasan Salih Afyon nasıl sürüyor motoru çok merak ediyorum. Bir sürsene bir. Önden sür. Git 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 sağa dön buradan.
Gitmiyor.
Gitmiyor. Gidiyor mu gitmiyor. <laughs>
Koltuk gidiyor mu geliyor mu? Gitmiyor. Ana.
Gitmiyor benim yüzümden ya.
Hop lan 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 getir
Aa,
Aa, Hasan
kuryesi.
31'e gülen.
Salih.
Getir kazası.
Getir kaza. Çılgın getir kuryeleri. Sonra işten alınıyorlar. <laughs>
O ne amına koyayım?
Ananı lan.
Beyler 80'i sakın geçmeyin. Allah
Aa, sen nereye
Lan ne
Haydar ne oldu?
gidiyorsun?
oldu?
Çılgınlıklar yapıyor Haydar.
Hardar hardar. Oğlum.
Haydar.
<laughs> Lan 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 lan.
Arda.
Böyle var ya 10 yılda giderim. <laughs> Oğlum ne oldu?
Aa, Furkan.
Getir kurye kazan.
Aa!
Lan oğlum ne çarpıyorsun adama?
Getir.
Şşş, arkadaki şekil mi yapıyor?
Kafamı direğe çarptım.
Lan hayırdır? Kuryelere artistik mi taslıyorsun?
Sen hayırdır oğlum? Gel lan buraya.
Çekil.
Lan bir de yumruk atıyor.
Haydar ben.
Lan yat aşağı it oğlu it. Oha bıçaklıyor.
Of.
Lan İbo ne yaptın?
Ne yapıyorsun lan?
Lan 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 bin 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 bin.
Oğlum ben onu tekmeledim. Kaçın kaçın.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç
Lan sen bana
<laughs> Hasan
kaç.
niye vurdun?
Kaç kaç kaç.
Salih Afyon buraya kaç kaç kaç.
Hasan Salih motorumu ver.
Kurye dayanışması.
Sen ne ağır kaskın geldi 31'e gülen.
Konuşamadım.
Kuryeler dehşet saçtı.
Kuryeler değişiyor. Gelin çete, kurye çetesi gel.
Beyler benziniz biter söyleyin.
Oha ön kaldıran kurye çetesi. Arkadaşlar geldik. Şimdi az kaldı. Şurası hemen şu yakınlaştık. Şuradaki evdi yanlış hatırlamıyorsam. Ben şu sağda ileride. Oha lan dayıya benziyor bu bizim Muzaffer dayıya. Beyler benim ev burası. Sizinki nerede?
Benim valla benim biraz hemen sağ ya şurada.
Benimki ilerisi.
Tamam hadi görüşürüz. Ben vereyim gelirim.
Hadi görüşürüz.
Kardeşim ağaç olduk be.
Kusura bakmayın efendim ya, birazcık geciktik.
Vallahi.
Sizin burası da çok iyiymiş ya.
Ya Ben e-ticaretle uğraşıyorum.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Üstüm zara altım zara.
Anladım kardeş. Dur getiriyorum siparişini.
Hadi seri ol. Karnım aç. Açıvan! Açıvan!
Ne oldu dayı?
Allah Allah, bahçıvan. Hadi şuraların haline.
Buyurun efendim. Takolarınız şöyle. Buyurun. İçinde menünüz, taco menünüz var.
Ben bakıyorum. Teşekkürler.
Siparişi onaylarsanız sevinirim. Yorum yaparsanız bir de.
Hemen. Ama yavaş getirdim. Sana 7 yıldız vereceğim.
Efendim yapmayın etmeyin. Birazcık yolda trafik vardı, kusura bakmayın. Biraz yüksek verin ya.
8 oldu Hadi. 8 oldu hadi.
Tamam eyvallah, sağ olun.
Al şunu. Bugün eve erken git.
Bugün eve erken git, olur mu?
Oo kralsın. Eyvallah. Eyvallah hocam.
Hadi, Kolay gelsin.
teşekkürler. Sağ olun, iyi günler.
Bu arada arabalar nasıl ya? Yeni aldım da. <laughs>
Çok iyiymiş ya. Arkadaki müthiş.
Evet öyle birazcık.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Allah size de nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. İnşallah efendim.
<coughs> Bacan!
Görüşürüz.
Buraya gelin.
Oğlum Haydar bu arabalar ne lan böyle?
Oğlum tam adam, tam bir para pezevengi ya.
Vallahi. Haydar ben buldum ya kimi soyacağım.
Ama adam bana 2000 lira bahşiş verdi. 2000 dolar.
Oo.
Haydar ben kimi soyacağımızı buldum Haydar.
Kimi? <laughs> Bunu mu?
Bunu soyam ya.
<laughs> Tamam soyam. Gelin bir aynı anda ön kaldıracağız, gel. Ay aynen. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi biz tekrar gidelim dükkana, orada görüşürüz. Oğlum ne otoban oğlum o öyle. Anasını satayım ezilecektik. Var ya bir tane saygısı olan yok lan motora.
Evet ya. Adam az kalsın beni bir vuracaktı, geberecektim ya.
Kanka, kısa yol olsun diye otobandan gelelim dedik. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Vallahi
Hakikaten ya.
Lan bunlar ne?
Bunlar ne lan böyle?
Oğlum çapa bunlar kim lan?
Bunlar ne lan böyle? <laughs> Babaannemin saçına benziyor.
Çekil çekil. Çekil çekil.
Dur dur dur.
Bir dur.
Ne oluyor oğlum?
Nereye?
Geç arkaya.
Geç lan şuraya, geç geç.
Beyler bunlar ne ayak lan? Lan beyler geri durun, ne oluyor anasını satayım. Buyurun, ne oldu kardeş?
Mısınız siz?
Ne?
Ballas mısınız?
Oğlum ne ballası, biz getiriz, görmüyor musun? Yazıyor motorun arkasında. Yakamda da yazıyor, yakamda.
Getir ne?
Biz morları hiç sevmeyiz.
Senin kafanı
Bak şuradaki taco.
Beni alakadar etme kardeşim, morları sevmiyoruz.
Taco. Şurada köşede taco var ya.
Bizim alakamız yok.
Aynen.
Öyle miymiş? Bir bakalım bakalım çantanda ne var?
La oğlum nereye bakıyorsun? Hayırdır?
Ne bakacaksın lan çantama?
Neye bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var.
Lan aç lan cüzdanını.
Oğlum ne cüzdanı, ne cüzdanı?
Çıkar lan cüzdanını.
Ne cüzdanı lan? Ne diyorsun lan sen?
Ne açma falan yok.
Ne açma falan yok. Şişman sen aç lan o zaman.
Sen şu arka Arka tarafı aç bakayım.
Lan arkadaşıma ne laf ediyorsun?
lan şişman.
Adam akıllı durun, benim canımı
Hayırdır oğlum sen?
Sinirlendirmeyin lan beni.
sıkmayın. Benim canımı sıkmayın.
Hayırdır oğlum sen? Gel lan buraya.
Lan! Bana vuruyorsunuz. Lan!
Oğlum bak çaponuzu dinlemem, yatırırım aşağıya.
Hayırdır dostum sen?
Ağzına sıçtı.
Beyler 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 polis geliyor beyler.
Lan polis geldi.
Bas, bas, bas.
Ah, ah, böyle kaçarsınız.
Sakin olun
Beyler bas beyler bas beyler bas.
Memur bey ya. Adamlar Önümüzü kesti, soymaya çalıştı.
Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sireni kapatmayı unuttu galiba.
Ne oldu beyler, olay ne?
Ya adamların burası mahallesiymiş. Memurum adamlar önümüzü kesti, bizim cüzdanımızı falan istiyor. Burada hayırdır ne geziyorsunuz siz? Morlu musunuz falan diyor.
Sizi bir takip edeyim dedim. Şu sıralar çünkü illegal birkaç grup var böyle sizin gibi birkaç marketin bünyesine girip soyan.
Allah Allah.
Allah Allah.
Dedim bir takip edeyim. Ne oluyor burada? Hayırdır?
Market mi soyuyorlar?
Evet,
Allah Allah.
Memurum
market soyuyorlar. Geçen Migros soydular. Ondan önce BİM, ondan önce A101.
Oha memurum o ne?
Her yeri soyuyorlar.
Allah'tan bizim dükkanı soymamışlar ya.
Yani baktım sen bana bir paket bırakınca dedim bir şüphelendim sizden.
Allah Allah.
Çünkü keltoş biri var dediler.
Ha.
Ne oldu olay ne?
Memurum vallahi biz de işte burada bizi sıkıştırdılar.
Bunlar
Sonra cüzdanını ver bakayım çantada ne varmış, paketi falan açmaya çalıştılar.
Vay eşeğe bak geçiyor.
Arabaların motorların arkasına.
Dur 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 bekle beyler. Geliyorum ben. Önümden çekilin.
Tamam.
Önümden çekilin.
Çekilin çekilin.
Abi.
Bize beyler yürüyün biz gidelim hadi.
Allah. Şunlara bak bir de. Çok kötü bir şey oldu. Biz hemen saklanan bence buraya.
<laughs> Koy motorları koy koy koy.
Artık.
Allah Allah.
Gir içeri gir.
Ya ne geliyor oğlum bunlar buraya hala?
Bak bak korna çalıyor oğlum, ne yapıyor bu?
Bu da korna basıyor.
Hasan Salih senin mesai bitti herhalde bugünkü.
Evet onun mesai tam ben onu diyecektim.
Eve ne zaman gideceksin sen? Neyse gel bir sipariş ayarlayalım da ondan sonra çıkalım ya.
NPC.
Arkadaşlar biz hemen bir tane daha taco paket hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar taco'yu hazırladım. Şimdi şöyle siparişimi de alayım. Yine burada aynı yere verdi. Yine aynı mahalleden verdi. Beyler yine aynı yere aynı mahalleye verdi sipariş.
Ne?
Bu ses ne oğlum ya?
Bana da aynısı ya.
Ne tarafa? Aynı mı?
Oğlum bunlar ne yapıyor orada ya?
Ya?
Neyse ben sizi bekleyemeyeceğim, ben gidiyorum.
Allah.
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Beyler arabayla yapalım mı bugün ya?
Hadi tombiyim kendine iyi bak.
Benim arabayla git Hasan Salih Afyon.
Yok ya, motorla devam
Nereye gideyim?
Evine gideceksen bir
edelim.
Eve gideceksin eve.
arabayla git.
Hangi?
<laughs> Arkadaşlar buraya gideceğiz. Şimdi arabalarla gidelim. Hangi arabayla gitsek? Ben şu beyazla gitmek istiyorum ya.
Ben mora bineceğim ya.
Ben de mora bineceğim ya.
Tamam hadi. Şimdi bindim.
Allah Allah. Dur bakayım ben çıkayım.
Oha lan arabalar güzelmiş. Çok şey değil, yavaş araba değil bak. Kalkış falan iyi.
Oo hakikaten güzel bir şey.
Tekerlekleri çok iyi dönüyor ya.
Oğlum hayvan gibi sipariş geldi. Siz yaptınız mı onları? 100-200 tane pizza siparişi geldi.
Evet ya ben onu anlamadım.
Evet evet.
Bana bir tane tekli geldi de 100-200 tane de pizza, ben onları da koydum bagaja sizinkilere.
Evet, bana da aynı yerden tekli geldi.
Evet Haydar. Haydar. Sen tam nereye gidiyorsun ya? Sen hangi apartman?
Kanka Mirror Park'a gidiyorum az önceki yere.
Mirror Park mı? Allah Allah. Ben de oraya gidiyorum. Hangi şey? Daire.
Allah Allah.
Kanka daire 34.
Değil mi? Aa benim de aynısı. 200 tane pizza.
Kaç tane sipariş var? <laughs> Onu satayım.
200 tane pizza siparişi.
O ne oğlum?
Oh.
Oo beyler geldik lan, yine burası aynı yer lan, fark ettiniz mi?
Allah evet ya ben de onu fark ettim.
Aynı mahalle.
Acaba.
Lan o ne? Bu benim araba değil mi lan?
Haydar? Evet ya bu senin araba.
Evet.
Lan! Hasan Salih Afyon ne alaka?
Lan, lan yoksa.
Lan bu mu verdi bütün siparişleri?
Geldi siparişler.
Lan Hasan.
Allah ben niye olduğunu şimdi anladım.
400 tane getirdim.
La it oğlu it, kaç tane pizza istedin?
Bayağı bir 400-500.
Aa oğlum ne yapacağım bu kadar pizzayı?
Haydar o zaman ilk baş bunlardan getirdim.
Anasını sattımın Hasan Salih Oçyon'u.
Maaşın hepsini pizzaya veriyorum ben.
<laughs> Ananı satayım.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun, bütün gün pizza mı yiyorsun? Allah Allah.
Allah Allah. Bir de vizyonu da yok. Sadece pizza. Bari başka şeyler söyle.
Değil mi?
Oğlum karşıdakiler ne alaka ya?
Değil mi?
Kanka bunlar bize musallat olacak gibi bu.
Hasan azıcık yardım et ya.
Oğlum kamerayla çekiyor bu.
Yabancı değilsin.
Aa karşı yolda da polis var.
Allah bilemedim.
Bak. Polisi şikayet eden şunları.
Aa polisin evi orası.
İzinsiz fotoğrafımızı çek.
Gidip söyleyeyim mi? Bekleyin burada, oyalayın siz.
Söyle söyle söyle.
Tamam tamam.
Normal devam edin. Bekleyin.
Ben Hasan'la piti piti oynayayım.
Polisim, memurum memurum çabuk bakın.
Buyur dostum.
Şu arabalar bizi izliyor, fotoğrafımızı falan çekiyor. Biz buraya sipariş getirdik. Bak şu köşedeler tam. Kamerayla bizim videomuzu falan çekiyorlar.
Tamam ben de. Siz kendinizi güvenceye alın ya da almasanız da olur. Ben hallederim.
Tamamdır, biz siparişe devam ediyoruz memurum. Aha! Aha şimdi bok yediler. <laughs> Lan lan <laughs> kaçıyor.
Kaçmayın lan kaçmayın.
Aa!
Gelin lan buraya.
Oha lan iki arabalar mı? Memurum Allah için tutuklayın şunları ya.
Ben halledip geliyorum.
Tamamdır. Beyler nasıl mal oldular?
Memur niye arabadan indi ki? Niye?
Allah memur biraz şaşırdı gibi hemen.
Nitrolu polis arabası mı oldu?
Ne?
Nitrolu polis arabası.
Introlu mu?
Adamlar mal oldu, memur daha mal ama.
<laughs> Arabadan indi memur. Arabadan atladı.
Arabadan atladı. <laughs>
<laughs>
Arabadan atladı.
Kolay gelsin gençler.
Ya oğlum polis ne yapıyorsun adam?
Ama nereden kaçtı?
Allah Allah.
Ya memur bey, memur bey bak.
Hasan 10 dolar ver, canından olma. <laughs> Yarın işe gidemezsin.
Aynen öyle.
Ha, yarın işe gidemezsin Hasan.
Aynen.
Bir daha bu pizzaları yiyemez.
Ya bütün parayı pizzaya verdim, maaşım yok.
Ver hadi 5 dolar ver hadi.
Lan bana mı sordun verirken? 200 tane pizza taşıdım ben.
Hakikaten.
Ha.
Ver. Ya da bir tane pizza ver, pizzayı biz yiyelim.
O zaman pizza ver bize.
Acıktık zaten.
Ya
Bir tane mi? Üç tane versin, o kadar söylemiş.
Tamam.
3 tane.
Ne yapacak?
Ver 3 tane hadi.
500 pizza.
Git. Git ver. Getir hemen 3 tane. Oha lan barbekü yeri falan var.
Oğlum mangal yeri falan. Oğlum sen...
Oğlum Hasan Salafı sen zengin misin lan? Havuzun var.
Oğlum Hasan sen niye bizi kandırıyorsun? Hani bir şey yoktu lan.
<laughs>
Oo barbekü de barbeküymüş. Güzelmiş valla.
Allah!
Oha lan havuz atladı. Ben de atlayacağım. Dur kıyafeti çıkartayım.
Barbeküymüş, hoşuma gitti, sevdim.
Oo! Oğlum lan.
Oh, her yerim ıslandı ya.
Uf çok iyi ya.
Buraya asayım ben kıyafetleri.
Ben oraya koydum kıyafeti. Hop, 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 hop.
Dur.
Hazırlıyor yemekleri.
Şu pizzayı biraz daha pişireyim.
Pizzayı orada ısıt bakayım. Bak şimdi.
Oğlum çalışmıyor ya. Haydar şuna bir çakmak çak bakayım.
Dur bir çekil.
Oğlum tüpü içmiş lan içindeki gazı herhalde.
Dur.
İçtin mi Hasan?
Olabilir ya. Valla gaz kaçırıyor gibi ben anlayamadım ya.
Dur ya ben pizzaları kızartayım şöyle, hamburgerleri.
Bak zaten dişleme izleri de var bak bak.
Aha aha bak yaktım bak.
Oh helal olsun.
Allah Allah helal olsun ya.
Bu adam bu işten anlıyor.
Oğlum ben yaparım bu işten, anlarım ya.
Helal olsun.
Of of. Hasan Salafi içecek mi içecek yok mu la?
Ben şuraya açayım biraz.
Getirsene evden.
Var ya burada.
İçeceğe para vermemiş galiba.
Oğlum o bir bardak var orada. Git içeriden bir fuisti muisti getir.
Ya işte o kadar içecek.
Ya ben şöyle kunduralım da gireyim bari havuza.
<laughs> Oo.
Kundurayla. Hop. Oh.
Oğlum şehir manzarası var.
O.
Hasan Salafi çok güzel evin var lan. Uçuyorsun. Ne yapıyorsun sen getir de.
Ev güzel.
Güzel. <laughs> Biz ne güzel yapmışız ya.
Aa ne yapıyorsun? Afyon.
Vallahi çok güzel olmuş.
Afyon sinirlendi.
Biz bu işi biliyoruz ha.
Haydar sen bu mangalı biliyorsun.
Vallahi.
İzle izle. Ah.
Oh ben buraya oturdum böyle şezlonga, sizi izleyeceğim. Oha ne yapıyorsunuz lan?
O
Aa, Haydar.
<laughs> Oğlum tiplere bak, nasıl atladınız öyle beraber. Aa.
Haydar ters de atlayamadım ya. Çok ağırmış. Döndüremedim kendimi.
<laughs>
Öf, kıyafetim ıslandı.
<laughs> Çıkartıp gireydi. Oğlum şu havuza ben de bir gireyim ya.
Gençler sessiz olun.
O kimdi lan?
Kim bağırıyor?
Oğlum biri bağırdı gibi Hasan. Yandaki bunak komşu mu?
Hasan senin komşuların yaşlı mı?
Olabilir.
<laughs> Olabilir. Doğru, babasından miras ya.
Ya adam pizza yemekten bilmiyor komşularını. Sürekli pizza yiyor tabii.
Allah Allah. Neyse sessiz olalım şimdi. Milleti rahatsız etmeyelim, doğru ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan yorumlardan belirtir. Bir de bir like atarsanız çok memnun olurum. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki mod videosunda görüşürüz. İsteklerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtin. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little light.